Merhaba Atıf Ala Ekran kanalının çok değerli izleyicileri ve takipçileri. Orduya bağlı bir grup askerin bugün darbe girişiminde bulunduğu Mali'den gelen sıcak yeni bir haber üzerine bir kez daha sizlerle beraberiz. Değerli izleyiciler, bugün Mali'de girişilen darbe girişimi sonrasında Mali Cumhurbaşkanı Keita'nın tutuklandığı haber veriliyor. Başkent Bamako'nun kuzeybatısındaki Kati şehrinde orduya bağlı bir grup asker tarafından girişilen darbe girişimi sonrasında darbeci askerlerin Bamako'ya yönelmesinin ardında gözaltına alınan Cumhurbaşkanı Keita'nın tutuklanarak Kati'deki kampa götürüldüğü haber veriliyor.
Ee, I B K ta banna.
Değerli izleyiciler, Batı Afrika ülkesi Mali'de bugün başkent Bamako'nun kuzeybatısındaki Kati şehrinde orduya bağlı bir grup asker tarafından başlatılan darbe girişimi sonrasında Mali Cumhurbaşkanı İbrahim Boubacar Keita'nın tutuklandığı bildiriliyor. Bu arada askerlerin darbe girişimine destek veren halkın ise başkent Bamako'da bulunan Cumhurbaşkanı Keita'nın konutunu yağmaladığı haber veriliyor. Değerli izleyiciler, başlatılan darbe girişimi sonrasında başkent Bamako'ya gelen darbeci askerlerin daha sonra Cumhurbaşkanı Keita'yı tutuklayarak Kati kampına götürdüğü bildiriliyor. Darbeyi gerçekleştiren askerler bugün Cumhurbaşkanı Keita'ya yerel saatle saat ikiye kadar teslim olması için süre tanımışlardı.